Metis Okur kanalından herkese merhabalar. Ben Ömer. Bu videomuzda sizlere yeni bir tane kitap tanıtacağım ve bu kitabın önerisini yapacağım sizlere. Artık beğenirsiniz ya da ilginizi çekerse siz de kitabı okursunuz. Ee, kitabımıza hızlıca geçelim. Ursula'nın Karanlığın Sol Eli kitabı. Ursula K. Le Guin <laughs> daha önce de benim okuduğum bir yazardı. Mülksüzler adlı kitabını okuyup çok beğenmiştim. Daha sonrasında da bu kitabını da okudum. Bu kitabını niye okudum ve nasıl okudum onu anlatayım size kısaca. Ee, başlangıçta Merve var. Buradan çok güzel kendisiyle bir yayın yapmıştık. Feminizm yayını yapmıştık kendisiyle canlı yayında ve üç saat boyunca anlatmıştı bize dolu dolu. Orada bu kitaptan bahsetmişti, Karanlığın Sol Elinden, ve benim de ilgimi çekmişti. Demiştim ki işte feminizmle ilgili kitaplar okuyacağım zaman ilk okuyacağım kitap bu olacak demiştim. Ve yaklaşık iki üç ay sonra bu kitap bana ulaştı ve bu kitabı okumaya başladım. E, kitabı nasıl okumaya başladım ve bana nasıl ulaştı? Tabii ki de Yeşim Hanım sayesinde. Buradan kendisine de çok teşekkür ederim bu kitabı hediye ettiği için. Bunu da bir dipnot olarak geçelim. E, kendisinden kitap isteyeceğim zaman bu kitabı istedim. Dedim işte böyle böyle bu kitabı okumam gerekiyor. Okumak istiyorum. O, bu kitabı alır mısınız bana dedim. O da kırmadı beni ve bu kitabı bana hediye etti. Kendisine teşekkür ederim buradan. E, bu kitabı ben okumaya başladım. Ve çok hoşuma gitti. Çok güzel bir kitap. Ki Ursula'yı da artık çözdüm. Ursula böyle farklı konularda, bizim merak ettiğimiz konularda sorular soruyor ve bu soruları cevaplandırmak için kitaplar yazıyor. Öyle birisi bana göre. Bu kitabın konusunu şöyle bahsedeyim kısaca. Androjen, yani çift cinsiyetli insanların olduğu bir tane gezegen var. Bu gezegenin ismi de Gethen. Alt tarafa yazarım. Gethen isminde bir tane gezegende yaşıyor bu insanlar ve bu insanlar nasıl yaşıyor biliyor musunuz? Bizim dünyamızdan farklı olarak tabii ki de insan gibiler ama çift cinsiyetliler. Yani üç tane çocuk doğurup anne olduktan sonra bir sonraki çocukta, dördüncü çocukta baba olabiliyorlar. Yani cinsiyetleri değişebiliyor ve bunun Kemmer adlı bir tane dönemi var ya da Kemmer diye de okunabilir. Kemmer diye bir dönem içerisinde Kemmer evlerine giriyorlar ve Kemmer evlerinde mesela cinsiyetsiz olarak diyelim, çift cinsiyetli olarak oraya giriyor. O da şey gibi oluyor, yani cinsel istek gibi düşünün. Cinsel isteğinin o arzusunun olduğu anda o eve giriyor ve o eve giren başka kişilerle böyle bir ilişki kurmaya başlıyor. Ve birbirlerine dokundukları anda işte birisi erkek birisi kadın oluyor. Ve bu şekilde e, hamile kalma süreci falan da oluyor işte. Ve birisi erkek olduğu anda diğeri de kadınlığı seçiyor. Ve işte o da ilişkilerini hallediyorlar ve o cinsel isteklerini orada gideriyorlar. O kemer, kemer döneminde o evlerde geçiriyorlar ve rahatlıyorlar. Daha sonra da cinsel istek duymuyorlar. Böyle bir arzuları olmuyor. Tabii ki de bunun yanında Ursula'nın sormak istediği sorular da şunlar. İşte bir kadın ve erkek olmasaydı, yani çift cinsiyetlerimiz olmasaydı, savaşlar olur muydu ya da toplumsal baskı olur, olur muydu? Bu tarz soruları cevaplandırmaya çalışıyor. Yani kısaca cinsiyetler olmasa ne olurdu gibi bir soruya cevap vermek için Ursula bu kitabı yazmış.
Kitabımızın güzel yanlarından birisi mesela cinsiyetler olmadığı için savaş yok. Bu gezegendeki kişiler gelişmiş ama hiç savaş ne bilmiyorlar. Birbirlerini öldürmüyorlar. Ya bir kişi başka bir kişiyi öldürmüş ya da on kişiyi öldürmüş ama yüzlerce kişiyi, binlerce kişiyi öldürecek olaylar hiç çıkmamış. Hiç ortaya konulmamış. Ayrıca dildeki gelişmeleri de burada görebiliyorsunuz. Bu bizim dünyamızda da var. Yani mesela karla ilgili çok fazla önemli işleri olan kişiler diyelim Eskimo'lar karla ilgili birçok kelime kullanabiliyor. İşte hızlı yağan kar, yavaş yağan kar, çok hızlı yağan ya da yeni doğup yeni e, karın yeni yağıp sonra hemen donması hakkında bir kelimeleri var mesela. Burada da kitapta da geçiyor böyle kelimeler, onu da söylüyor. Ve dildeki böyle olan olayları da anlatması çok hoşuma gitti benim. Yani nasıl işte diyelim ki hani cinsiyetsizler onlar ve kadın ve erkek olabiliyorlar farklı zamanlarda. Böyle bir durumda dilleri nasıl değişebilir? Mesela savaşla ilgili bir kelimeleri yok dillerinde. Çünkü savaş hiç yaşanmamış. Böyle güzel taraflar da var kitabın. Ve benim ilgimi çeken bir kitaptı. Toplam üç yüz dört sayfalık bir kitap, ayrıntı yayınlarından çıkma. Kitap çok hoşuma gitti benim. Belirteyim. Mülksüzler gibi e, farklı bir konuda. Mesela Mülksüzler'de bir insanın mülkü olmaz. Hayat nasıl olurdu? Öyle bir gezegen yaratıyordu. Urras ve Anarres diye iki tane gezegen vardı onda. Bunda da böyle Get'in gezegeni var. Çok ilginç bir gezegen. Ve bu gezegende durmadan kış var. Yani insanlar ona adapte olmuş o soğuğa ve o kışın içerisinde, o soğuğun içerisinde yaşamaya çalışıyorlar. Tabii bu hem cinsiyetsiz olmanın yanında hem de kışın olmasının bir getirisi olarak savaş yok aslında. İlginç bir kitaptı. Ben size tavsiye ederim. Buna benim puanım kaç puan derseniz on üzerinden sekiz puan verdim ben buna. iki puan kırdım. Bu iki puanı kırma nedenim de birincisi kitabı tekrar okur musun kısmındaydı. Bildiğiniz üzere ben Hamlet ve benzeri kitapları tekrar tekrar okuyorum. Bu kitabı ise tekrar okumam. üç yüz sayfalık bir kitap, böyle hani dönüp ya çok güzel bir edebi dili vardı tekrar okuyayım demem. Bu kitaptan alabileceğimi ben aldım zaten. İkincisi her sayfada defalarca alıntı yapma isteği uyandırdı mı? Bu da olmadı. Toplam bu kitaptan altı tane alıntım var. Güzel alıntılar bunlar. Ama her sayfasında of mükemmelmiş ya çok harika falan deyip de böyle alıntı yapma isteğim olmadı. O yüzden iki puan kırdım. Ve bu kitaba ben sekiz puan verdim. Kitabımız oldukça güzel bir kitap ve ilgi çekici bir kitap. Size hani bir böyle kültürünüzün gelişmesi ve o görüş açınızın, penceresinin, pencerenizin daha da artması için çok iyi bir kitap. Benim tavsiyemdir bu kitabı okumanız. Ee, onun dışında da söyleyeceğim bir şey yok. Okuyan arkadaşlarımız varsa yorumlara yazarsa belirt sevinirim. Hani ben de bu kitabı okudum çok güzeldi ya da şu kısmını beğenmedim gibi bir yorumlaşma da olabilir aramızda. Onun dışında okuyacaklar merak ettim ve okuma listeme de aldım diyenler de yorum yazabilir. Bu videomuz bu kadardı. Bu kitabı okuyacak arkadaşlarımıza şimdiden keyifli okumalar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.